Evet, Uhud'da, Şühedâ-i Uhud'un yanında Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza, yanında Mus'ab İbni Umeyr, aralarında Abdullah bin Cahş, Abdullah bin Cübeyr ve arka tarafta diğer şüheda. Özlemle ve muhabbetle selamladım onları. Esselamu aleyke ya şühedâ-i Uhud. Esselamu aleyke ya Seyyid-i Şühedâ Hamza bin Abdülmuttalib. Esedullah. Esselamu aleyke ya Mus'ab bin Umeyr El-Kureyşi. Esselamu aleyke ya Abdullah bin Cahş. Esselamu aleyke ya Abdullah bin Cübeyr. Esselamu aleyke ya Hanzala bin Ebu Amir. Esselamu aleyke ya Rafi bin Malik. Esselamu aleyke ya Malik bin Sinan. Esselamu aleyküm ya şühedâ-i Uhud. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Cezakumullahu hayra anna efdalel ceza. Allahümme rıda anhum ve rfa' derecetehum ve ekrim makamahum ve eczil sevabahum. İnna inşaallahu bikum lahikun. Entum selefuna ve nahnu bil isr. Yaghfirullahu lana ve lekum ve yerhamullahu el-mustakdemine minkum vel mustakhirin. Nes'elullahu lana ve lekumul afiye. Rabbena ighfir lana ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman. Ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Selamun aleykum bima sabartum fe ni'me ukbeddar. Selam olsun size ey şühedâ-i Uhud. Allah'ın ve Resulünün kendilerinden razı olduğu, müminlerin şehadetine şahitlik ettiği seçkin bahtiyar kişi kullar. Rabbimiz Teala sizlerin onun katındaki kadir ve kıymet hatırına bizleri de sağlam, hakiki anlamda imanın bütün hakikatlerine nüfuz etmiş gerçek bir iman ile imanı nasip eylesin. Sizlerin dini mübin İslam için ortaya koymuş olduğunuz fedakarlıkların kadri kıymetini, değer ve şerefini anlamayı ve buna göre yaşamayı bizlere nasip eylesin. Beş vakit namazda Fatiha suresinde sizlerle beraber olmayı istiyoruz. İhdinas sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim diyerek. Kendilerine nimet verilmiş olanlarla beraber bizi et, o yola ilet ya Rabbi diyoruz. Onlar da Nisa suresinde ve men yuti'illâhe ve resûl fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve sıddîkîn ve şuhedâi ve salihin. İşte sizlersiniz kendilerine nimet verilmiş olan peygamberler, şehitler, sıddıklar ve salihler diye bahsedilen şehitler. Rabbimiz sizlerin kutlu ve seçkin iziyle bizleri şereflendirsin. Gündüzün hararetinden çıkıp akşamın rahatlığında buraya geldiğimiz zaman ruhumuz sükûn ediyor.
Ey şehitlerin serdarı Hazreti Hamza Efendimiz, muallimlerin, mübelliğlerin, tebliğci ve davetçilerin piri Musab bin Umeyr Efendimiz, sizlerin peygamberimizden öğrendiği ahlakı hamidiyeyi, imandaki hakikati, ameldeki sebatı bizlere de Rabbim nasip eylesin ve böylece sizlere Peygamberimizin Ra'd suresinde ifade etmiş olduğu sabretmenize karşılık haydi girin cennetlere müjdesine nail olacak ahir zaman sahabesi olmayı Rabbimize nasip eylesin. Peygamberimizin geceli gündüzü bazen gelip sizi ziyaret etmesi gibi ziyaret ettik. Rabbim bizlerle sizleri mahşer günü cennet havuzlarının başlarında, cennet kapılarının kenarlarında kavuştursun. Hastalığımıza şifa, derdimize deva, borcumuza eda versin. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. İman üzere, istikamet üzere namazsız, niyazsız, dinsiz, imansız, kitapsız, Kur'ansız, vatansız, bayraksız, ezansız bırakmasın. Yuvalarımıza huzur, birlik ve afiyet, evlatlarımıza salihalık üzere istikamet nasip eylesin. Geçici dünya hayatının sonunda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek imanı kamilete emaneti teslim etmeyi bize de nasip eylesin. Biz sizleri seviyoruz, o sevgi hatırına sizlerle cennetlerde cemaline eriştirsin. Amin. Amin ya mucibes sailine ve selamun aleyhi velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm tahiyyeten min ileykumul Fatiha.